Nejat aç hadi aç.
Ben de seni arayacaktım. Mahkemeden şimdi çıktım.
Nejat babam her şeyi öğrendi.
Ne diyorsun sen Suna?
Kayra biz boşanacağız zannetmiş. Benle beraber arabaya binmiş gizlice babamın önünde bana anne dedi. Nejat uf, çok kötü, ben ne yapacağım bilmiyorum. Onlar bir sürü soru sorarken kaçtım.
Kayra öğrendi mi?
Hayır ama şüphelendi. Onu hemen kaçırdım sonra. Nejat ben ne yapacağım? Ben eve nasıl gireceğim? Babama ne diyeceğim şimdi? Her şeyi öğrenmiştir.
Neredesin Suna? Ben geliyorum yanına şimdi.
Yok yok sen gelme o zaman, Kayra daha çok şüphelenir. Evde konuşuruz.
Tamam ama ne olur ağlama. Halledeceğiz tamam mı? Ben konuşacağım zaten babanla.
Tamam evde görüşürüz o zaman. Of.
Anneciğim iyi misin?
Efendim?
İyi misin?
İyiyim. Bir tanem iyiyim.
Ee bir şey almadın mı?
Yok, dondurma alacaktım kalmamış.
Ha, anladım.
Nasıl yaptım ben bu hatayı ya? Ama hiç aklıma gelmedi ki kaçacağı bu bacaksızın.
Hayri olan olmuş. Kendini suçlama artık. Kendini suçlaması gereken biri varsa o da benim. Kızımın başına bu işi ben sardım. Eğer başına bir şey gelirse kendimi asla affetmem. Gel bakalım.
Özür dilerim baba.
Gizlice arabaya binmişsin.
Biliyorum.
Büyüklerden bir şey gizlememe konusunda anlaşmıştık değil mi? Neden böyle bir şey yaptın? Ya senin başına bir şey gelseydi? Biz ne yapardık hiç düşündün mü Kayra?
Boşanacağız zannetmiş, o yüzden engellemek istemiş.
Nereden çıktı şimdi bu?
Geçen gece Hayri'yle konuştuklarının hepsini duydum. Her şeyi duydum.
Fıstıkım yanlış duymuşsun, öyle bir şey yok.
Ben duyduğuma eminim. Hatta evden boşanmak için çıktı. Ben çocuğum diye beni kandırmaya bırakın ya.
Kayracığım.
Ya bırak.
Kayra!
Her şey üst üste geldi.
Kayra.
Ya bırak.
Bir bakar mısın bana? Babacığım bir bakar mısın bana?
Ya bırak.
Bir gel bakayım buraya.
İstemiyorum.
Kendini boş yere üzüyorsun. Önce benimle konuşsaydın keşke.
Ya baba biliyorum annemle boşanacaksın. Annem gidecek.
Balarım. Boşanacak olsak ben niye Saniye teyzene gideyim? Mahkemeye giderdim.
Ben de işteydim zaten. Mahkeme falan yok.
Ama ben duydum eminim.
Sen beni Saniye teyzende bulmadın mı?
Buldum.
Evet. Şimdi de evimizdeyiz. Beraberiz, ayrılmadık. Sen de gel annesi. Gel annesi. Gel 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 gel.
Doğru mu söylüyorsun?
Evet. Annen de ben de seni asla yalnız bırakmayız.
Babacığım. Annemle boşanma. Annem hiç gitmesin. Anne gel. Anne sen hiç gitme. Ferhat amca da gitme. Ben dayanamam.
Kabus gibi bir gün ya. Kayra üzgün. Babam her şeyi biliyor. Ne tepki vereceği belli değil. Of. Ne yapacağım ben?
Tek başına bir şey yapmayacaksın. Bu işte birlikteyiz. Hatta sorumlusu benim. Asma artık suratını. Ben yanındayım, merak etme. Bir çıkış yolu mutlaka bulacağız.
Neyse. Hep beni konuştuk. Senin davan oldu. Bitti mi her şey?
Aylin duruşmaya gelmedi.
Ne demek gelmedi?
Güya ani bir sağlık problemi olmuş hanımefendinin. Yeni tarih belirlenecek.
Neymiş problemi?
Bilmiyorum, başka bir şey söylemedi avukata. Bence yalan. Ben o kadının tek bir sözüne bile inanmıyorum.
Ablam.
Heh. Suna babam seni çağırdı ama eve. Yalnız gelsin diyor.
Nasıl çağırdı? Sakin mi çağırdı, sinirli mi çağırdı?
Yani biraz daha sakinleşmiş gibi hissettim ben ama.
Ha. İyi, belki de o kadar kızmadı ha.
Kızım, telefonda fal bakmıyorsunuz. Sen çık gel hadi.
Tamam Enise teyze, geliyorum birazdan. Nejat, babam beni çağırıyormuş. Gidiyorum.
Hadi gidelim. Bir de hikayeyi benim ağzımdan dinlesin baba. Bak göreceksin, babanı ikna edeceğim.
Hayır hayır, hiç o topa girmeye gerek yok. Yalnız çağırmış beni.
Ben seni yalnız başına mı göndereceğim? Asla olmaz. Benim için ne kadar büyük bir iyilik yaptığını anlatacağım ona. Bırak yanında olayım.
Nejat gerek yok. Zaten yabancı bir yere gitmiyorum. Evime gidiyorum. Babama.
Suna,
Bak, babamı o kadar iyi tanımıyorsun. Ters bir cevap verebilir.
ben babanla daha önce konuştum. Nasıl tepki vereceğini az çok biliyorum. Benim vereceğim cevapları sen veremezsin. Birlikte gidelim ama ben konuşayım. Bırak lütfen.
Nejat lütfen. Bunu benim kendim halletmem gerekiyor. Tamam. Ben şimdi hazırlanıp çıkacağım. Sana da haber veririm.
Peki.
Anne. Babam beni istemiyor artık. Bana neler dedi bir bilsen. Ben o anı silmek için her şeyimi verirdim. Sanki kızına değil de yabancı birine bakıyordum. Nefret ettiği birine bakıyordum. Babam beni hayatından çıkardı anne. Belki de evimizden son kez çıktım. Ama ne hayal ettim biliyor musun? Orada kapıda olmanı. Yaşıyormuşsun. Ölmemişsin. Ben de hiç sormasam bunca yıldır neredeydin diye. Çünkü geldin. Gelmen gereken zamanda yanımda oldun. Keşke hiç gitmeseydin anne. Belki o zaman başka biri olurdu. Gidecek bir yerim olurdu. Nejat, nasıl buldun beni?
Yalnız kalmak için buraya gelirsin diye düşündüm. Gideyim mi?
Gitme.
Şevket Bey'le konuşmaya gittim. Tüm sorumluluğu üzerime alıp her şeyi anlatmak istedim ama izin vermedi. O yüzden sana ne dedi diye sormaya korkuyorum.
Sorma.
Sonra sana bunları yaşattığım için çok üzgünüm. Nasıl telafi edeceğim bilmiyorum ama bir yolunu bulup babanla aranı düzelteceğim. Çok ağlamışsın sen.
Ağlamadım.
Şu haline bak. Hepsi benim yüzümden.
Tamam, ağlamayacağım artık. Sadece ne biliyor musun? Kendimi çok, çok ıssız hissediyorum. Terk edilmiş hissediyorum. Babam benim evim Nejat. Başımı koyduğum yastık onun kır saçlarıydı. O karyola onun çalışmaktan eğrilmiş beliydi. Geceleri huzurla uyumamı sağlayan şey onun tebessümüydü. Benim, benim evim yok artık.
Yanılıyorsun. Kayra ile ben varız. Biz senin eviniz. Seni evine götürmeye geldim Suna. Hadi evimize gidelim.
Kayra uyumuş mudur?
Bakalım.
Kuzum benim. Hiçbir şeyden haberi yok. Nejat, ben bu akşam Kayra'yla yatabilir miyim?
Sen nasıl istersen. Ben odamdayım. Bir şey olursa seslen, tamam mı? İyi geceler.
Sana da.
Güzel kızım benim. Sen hiç büyüme, tamam mı? Büyüyünce üzülüyorsun.
Anneciğim, uyumaya mı geldin?
Eğer rahatsız olmazsan bu gece yanında yatacağım bir tane.
Sen üzgün müsün anneciğim?
Yorgunum biraz.
Tamam hadi uyuyalım, dinlenelim o zaman.
Tamam. Baba? Ne işin var senin burada?
Ben, ben çok büyük bir hata yaptım. Seni çok üzdüm, özür dilerim.
Gerçekten mi?
Beni affedebilecek misin?
Çok ağır şeyler söyledin bana.
Biliyorum. Biliyorum, farkındayım. Çok sinirlenmiştim, kendime hakim olamadım. Ama sonra anladım. Sen yanlış bir şey yapmadın. Küçükken her ağladığında sana ne dediğimi hatırlıyor musun?
Yüzüne yağmur yağmış. Kalbi çiçek açmış. Boş yere üzülürmüş.
Babasının süsüymüş.
Baba.
Anne.
Ben erken uyandım ama sen hala uyuyordun.
Hmm, günaydın balarım. Hiç duymamışım uyandığını.
Sen ağladın mı?
Yok merak etme. Rüyamda ağlamışım.
Hmm, kötü bir rüya mıydı?
Değildi.
Olsun. Sen yine de unut o rüyayı. Hadi elimizi yüzümüzü yıkayalım.
Tamam balarım benim. Hadi kalk hazırlanalım hadi. Ay.
Yani gece gelir gelmez uyudu diyorsunuz.
Muhallebicide bulduğumda çok kötüydü.
Hayır, babamla ne konuştuğunu da bilmiyoruz.
Suna bana da hiçbir detayı anlatmadı. Belki gelince anlatır hepimize.
Detay bilip ne yapacağız ki? Detaylık bir şey yok yani. Babam işte kovdu Suna'yı evden sonuç olarak. Bence şu an biz ne yapmamız gerektiğini konuşalım. Bence biz Suna'yı alıp artık eve götürmeye çalışalım. Burada kalmasın yani daha fazla. Zaten kusura bakmayın Nejat Bey ama başından beri çok saçma bir şeydi bu oyuna kalkışmanız.
Biz en başından beri ne yaptığımızın farkındaydık. Her şey kızım içindi. O beni en zor zamanımda yalnız bırakmadı. Ben de onu yüzüstü bırakmam, merak etme. Elimden ne geliyorsa yapmaya hazırım. Ne bedel ödemem gerekiyorsa ödemeye hazırım.
Ben de ondan korkuyorum zaten.
Aa. Ne oluyor burada?
Allah'ım öldük meraktan. İyi misin sen? Gel buraya.
İyi ya.
Canım güzelim benim.
Aa, bir sürü misafirimiz var. Baba, neden herkes bize geldi?
Hoppa. Neden gelmişler? Çünkü bizi çok özlemişler.
Hmm. Ama biz annemle anne kız günü yapacaktık.
Bak ya. Kovuyor musun bizi Kayra böceği?
Yok da parka gidecek beraber, oradan da sinemaya değil mi bir tane?
Hı hı.
Sen emin misin böyle bir şey yapmak istediğine bugün?
Evet eminim.
Tamam.
Fıstıkım, annenle dışarı çıkmadan önce Serkan amcanla fırına gidip bize ekmek alır mısın?
Hı.
Hep birlikte kahvaltı yapalım.
Olur.
Çok iyi fikir.
Ben de geleceğim.
Koşma, yakalayamam seni.
Ben yine de koşacağım.